Niye gittik, niye döndük şimdi?
Bir tanem.
Ee, çünkü hava çok kötü olacakmış balarım. Bir de baban tarihi yanlış hatırlamış.
Yani sonra mı geleceğiz?
Evet, sonra gideceğiz.
Hmm.
Balım bir şey var.
Ne? Sürprizli bir şey mi? Aa, herkes bize gelmiş.
Hoş gelmişler.
Yoksa sürpriz bu muydu? Bana sürpriz parti mi yapacaktınız? O yüzden geldiniz değil mi Saniye teyze?
Sen parti mi istiyorsun bakayım? Sen parti istersen biz yapmaz mıyız ya? Biz sana alasını yaparız. Hmm.
Ay yedin bitirdin kızı be, biraz da bize bırak.
Rafet abi oyun oynayalım mı?
Emredersiniz prenses.
Suna anne sürpriz buydu değil mi? O yüzden döndük. Bana sürpriz parti yapacaktınız.
Evet tanem, evet.
Ya baba.
Öyle işte konuştuk, sana sürpriz yaptık.
Hadi bakalım biz önden gidelim, süslemeye başlayalım, olur mu?
Kekler, börekler falan yaptım. Onları da tabaklara koyun, geliyoruz.
Hadi.
Yaşasın.
Dur kız.
Allah yardımcınız olsun ya. Suna, çok üzülme.
Söyle güzel kardeşim. Ne yapabiliriz senin için? Hiçbir şey.
Aylin aradı. Yarın Kayra'yı bekliyormuş.
Hiç hak etmiyorsun bunları.
Ne diyeyim?
Hadi şimdi eve girerken bütün hüznü kapıda bırakıyoruz. Kayra'ya hiçbir şey hissettirmiyoruz.
Kayra bilmiyor tabii ki, değil mi?
Daha bilmiyorum.
Şu partiyi yapalım en azından. Akşama doğru söylerim. Birkaç saat mutlu olsun yavrum.
Tamam. Bırakma kendini.
Hadi.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Ben saniyeden öğrendim de mahkemeyi. Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok üzüldüm.
Maalesef.
Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Sen nasılsın oğlum? Ha? İyi misin?
Kızım gidiyor. Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Yarın kendi ellerimle teslim edeceğim.
Gel bakayım buraya, gel. Gel. Oh be evladım, oh.
Kim geldi acaba?
Babam gelmiş olabilir.
Babam mı?
Ya babama anlattım, o evde duramamıştır ben biliyorum. Gelmiştir muhtemelen.
Ben de baksam mı?
Yok yok sen bakma.
Bence de sen bakma Hayri.
Sen ne karışıyorsun ya? Sen ona sen bakma gerek yok diyemezsin.
Neden? Sen ona sen bakma diyebiliyorsun ama değil mi?
Tamam ben ona sen bakma diyebilirim ama sen ona sen bakma diyemezsin.
Ay ben acıktım.
Ay sen başla bir tane.
Hadi ben de girişiyorum ya.
İyi tamam girişin artık, ne yapalım?
Hadi bakalım. Evet. Tadıyoruz. Hmm. Hmm. <laughs> Bu börekler ateş ediyor. Seni alan yaşadı saniyeciğim.
Ay estağfurullah.
Yani börekle saadet olsaydı Sarıyer cennet olurdu, öyle değil mi?
Niye kızıyorsun Rafet abi? Hem Sarıyer neresi?
Kızmıyorum. Kayracığım şaka yapıyorum. Ayrıca Sarıyer'de cennet gibi bir ilçemiz.
Boş boş konuşuyor işte Kayracığım. Bunun, böyle bu. Karnı boş olunca aklı da boş oluyor bunun.
Ben neye kızdığını biliyorum ama söylemeyeceğim.
Ne biliyormuşsun bakalım sen?
Kız Kayracı da hani sen açtın, yesene yemeğini.
Bir kere Saniye teyzenle Hayri çok iyi arkadaşlar.
Serkan abi ve Burcu abla gibi mi?
Bak sen şu böceğe ya.
Ee, hayatım evet biz de çok iyi arkadaşız. Hem bizim arkadaşlığımız gayet düzeyli bir seviyede. <laughs>
Küs müsünüz siz yoksa?
Yani düzeyli falan deyip niye kızın kafasını karıştırıyorsun ki? Küslük falan yok Kayracığım.
Hayır Kayracığım, biz gayet iyiyiz. Hatta o kadar dip dibeyiz ki küssek de bir işe yaramıyor. Gayet iyiyiz yani.
Arkadaşlar yani evlenmez mi birbirleriyle?
<laughs> Asla.
Suna anne, sen de babamın çok iyi arkadaş değil miydin?
Yani tabii başta arkadaştık da yani sonrasında işte...
Belki siz de sonradan işte...
Arkadaşlık başka bir şey. Evlilik falan yok. Sana nasıl bir örnek versem mesela? Benle baban gibi. Hani biz de birbirimize her şeyi anlatıyoruz ya.
O kadar doğru bir örnek ki dört dörtlük bir örnek. Biz babanla Serkan abin gibiyiz. Hatta yakında böyle işte futbol izlemeye başlarız, tavla oynarız, basketbol oynarız. Değil mi Hayri? <laughs> O, oraya doğru gidiyor yani.
Yani basket falan olmaz tabii boy meselesinden ötürü de Burcu ablan şunu söylemeye çalışıyor. Bir kadınla bir erkek de sadece arkadaş olabilirler. Öyle değil mi Burcucuğum?
Ay tabii ki.
Yani biz de Keremcan gibi mi?
Keremcan'ın hafiye arkadaşı.
Aynen. Senle Keremcan gibi.
Biz bazen yaramazlık yapıyoruz. Siz de yapıyor musunuz?
Ne? Ne yani? Ne, ne tür yaramazlıklar yapıyorsunuz Kayracığım?
Bilmem. Anne baba kızdırmacı, öğretmen kızdırmacı.
Biz de öyle yaramazlıklar yapıyoruz, evet.
Ne mesela?
Ne yaramazlığı yapıyoruz Serkan Bey seninle ya?
Peki eğer arkadaşlarınız niye Serkan Bey diyorsun?
Kapak sesi mi duydum ben az önce?
Hayatım, ben Serkan diyorum. Hatta başka sıfatları da var söylediğim. Şimdi söyleyemeyeceğim, terbiyem müsaade etmiyor. Ama patronum ya aynı zamanda. O yüzden de işte, o yüzden de işte böyle çıkıveriyor ağzımdan.
Bence sen kızmışsın.
Ay ben pes ediyorum. Bu ileri teknoloji jenerasyonuna uğraşamayacağım gerçekten. Ye yemeğini hadi.
Ya siz çok komiksiniz. İyi ki döndük Suna anne. Çok eğleniyorum.
Biz de çok eğleniyoruz balarım.
Siz hep yine gelin böyle, tamam mı?
Tamam, geliriz bir tane.
Ee, nasıl gidiyor?
İyi.
Beğendin mi yani?
Genel olarak
Genel olarak
bazı tasarımlar yani ilk akla gelen fikirle yapılmış gibi. Ufak rötuşlar istiyor sadece.
ilk akla gelen gibi tasarımlar ama ufak tefek rötuşlar.
Hayatım yanlış anlayacak bir şey yok gerçekten. Yani kötü demiyorum. Hallolmayacak bir şey de değil. Sadece bakış açım daha farklı diyelim. Belki sana iyi brief verememiş olabilirim.
Yani ne görmek istediğini söylersen çizerim, sorun yok. Ne kadar zamanımız var?
Aslında fazla zamanımız yok. Euroşulsa hemen sunum yapabilmem lazım.
Sen en iyisi şu iki tasarım üzerine yoğunlaş, olur mu? Bak çerçeveleri gözden geçirirsin. Peki yetiştirebilecek misin? Kayra da gelecek.
Merak etme Hande, ben zaman yaratırım.
Güzel. O zaman görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Sana güveniyorum.
Dikkatli ol.
Sağ ol. Canan, piyasadaki freelance tasarımcıların numaralarını forwardlasana bana. Acil ama.
Ben küçükken Serkan abiye aşıktım. Ay hiç kimseye söyleme.
Tamam söylemem de sen hala küçüksün, onu ne yapacağız?
Eğer senin yaşında olsaydım kesin Serkan abiyle evlenirdim. Şevket dede beni kucağına alacak mısın? Sana bir sır vereceğim.
Aa, o zaman hemen alayım, gel bakalım. Hop. Ah. Neymiş sırrın?
Babam ve Suna annem evde evlenecekler. Ben sordum tamam dediler ama hiç kimseye söyleme, tamam mı?
Tamam, kimseye söylemem. Çok iyi düşünmüşsün.
Ben o gün melek gibi alacağım.
Ben seni hiç kucağımdan indirmesem, alsam kaçırsam seni eve mi götürsem acaba?
Ya olurdu ama işte yarın okul var.
Hı. Hmm, okul olunca akan sular durur. Yapacak bir şey yok. İyi tamam, hadi bakalım. Sırrım bende.
Saniye teyze yine gel.
Gelmez olur muyum fıstığım? Hı.
Sen de çok kızma Hayriye ve Saniye teyze.
Sen böyle deyince nasıl kızayım ben zaten?
Fıstıkım. Gel bakayım. Hoppa. Biz içeri girelim mi seninle bir?
Bir şey mi söyleyeceksin bana?
Hı hı.
Kötü bir şey mi?
Önemli bir şey. Baba kızın konuşması gereken bir şey.
Tamam o zaman hadi içeri girelim.
Tamam kızım. Misafirlere geldikleri için teşekkür edelim mi?
Teşekkürler, yine gelin.
Hadi gel bakalım. Ayağınıza sağlık.
Kızım nasıl olacak bu böyle ha?
Zor olacak baba. Bir sonraki duruşmaya kadar Aylin Kayra'yla. Yazık kuzuma ya.
Kadın nasıl böyle bir şey yapabildi ya?
Vallahi çocuğunu terk etmiş gitmiş kadın her şeyi yapar, bunu da yapar.
Peki avukat ne diyor?
Daha konuşmadık.
Anladım. Bak kızım, Nejat iyi değil zaten yani. Böyle bir durumda nasıl iyi olsun da işte. Sen ona destek olacaksın.
Hı hı.
Sağlam duracaksın yanında, tamam mı? Anlaştık mı?